Olur ya. Hayatta alıyorum. Geri dönüşü yok.
Bak red düğmesine bastıktan sonra üflemek istediğinde sen dahi artık bizim yapacağımız bir şey kalmıyor.
Maskenizi de takın.
2 yıl ehliyetine el koymak zorunda kalacağım. Bak bunu istemiyorum. Üfle, sonuç ne çıkarsa ona göre değerlendirme yapalım.
Abiciğim. Bak ben size...
Senin hakkın bu, yasal hakkın. Üflememek de senin yasal hakkın. Ama 2 yıl ehliyetine el koyarım. Senin bileceğin iş. Tekrar soruyorum. Üflüyor musunuz, üflemiyor musunuz? Bana tek cevap verin. Üflüyorum ve üflemiyorum diye. Üflemiyorum. Red alalım.
Ya vallahi olmaz ya.
Bilgiler araçta şu an.
Olmaz ya.
Yani kimlik, bimlik her şey.
Aynen, aracın falan alalım abi.
Her şey. Biz alıp gelelim. Siz şahsın yanındasınız, tamam mı?
Aynen. Aynen abi. Sizden alıp gelmek zorunda kalacağım.
Götürün abi. Sıkıntı yok ya.
Abi şahsı karakola götürelim.
Abi.
Tamam.
Kimlik tespiti yaptıralım.
Tamam. Olur.
Biz arabayı bağlayalım. Geliyoruz.
Abi benim anam kullanıyor arabayı.
Tamam.
Dur.
Araca geçelim.
Tamam.
Şu yapsın abi. Ya abi şuraya gir.
Tam karakola gelsin, karakola.
Tamam gelirim abi, sıkıntı yok.
Ahmet.
Eşya da önemli.
Karakola götürün şahsı. Kimlik tespiti yapın.
Tamam.
Biz karakola getiriyor. Arabayı bağlayalım, geliyoruz.
Arabayı kullanan eşim alkolsüz. Ben alkollü kullanmadım abi.
Ahmet Bey gelin buyurun.
Araba nasıl geldi oraya?
Araba karım geldi, karım eve gitti abi.
Tamam.
Arabayı orada bırakıp da mı gitti?
Bıraktı gitti abi. Sıkıntı yok. Evet.
Ahmet Bey geç.
Hadi gidelim.
Biz karakola geçiyoruz.
Evet, siz karakola bağlayın abi.
İşte kimlik bilgilerini falan orada şey yaparız.
Tamam,
Beyefendi aracı alabilir miyim?
evet, biz
Abi çek derseniz biz çek. Ne? Kamerayı çekeyim mi? Ne oldu belli olsun. Devam et.
Bir yere zarar yok değil mi sizin?
Zarar yok abi. Alsın gitsin tamam.
Biz şurada çalışma yapıyorduk. Oradan hıp hızlı geldi. Bizim şeridi kopardı, geldi buraya asılı kaldı. Asılı kalınca lastikler boşa döndü. Yoksa kanalın içine uçacaktı. Biz bağırdık, çağırdık, kornaya bastık ama yok. Adam durmadı. Adam bir çıktı. Tekleyin diyor, ben gideceğim diyor. Tekleyin diyor, ben gideceğim.
Adam dedi mi?
Adam.
Eşini kullandığını iddia ediyor. Sürücü
Yalan söylüyor, hayır hayır.
Yok yok yok, kendi indi burada.
Bir, ama 1 milyon sarhoştu yani.
Hatta polis arkadaş geldi. Polis arkadaşla bindi, tekrar kullanmaya çalıştı.
Ben hemen polis arkadaş çağırdım.
Polis arkadaş zorla
Polis arkadaşa diyor ki abi iter misin arabayı diyor.
itekleyin diyor, arabayı tekleyin diyor, ben geçeceğim. Daha da buradan geçecek. Adam dünya kadar alkol içmiş.
Bir tane bira içtiğini iddia ediyor.
Ne iki tane binası ya? İki tane birayla olacak iş değil o.
gelse çukura düşerdi değil mi biraz daha şey yapsaydı?
Çukur zaten şu mıcır olmasa direkt çukurdaydı. Çok suratlı geldi. Şu boş tekerlekler boşa döndü. Yoksa kanalın içindeydi. Bu kadar bir kamyon buraya mıcır dökmüşük, mıcırı açtı.